Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli izleyenler, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, son günlerde kanalımıza karşı yapılan Ermenistan saldırısını geri savmak amacıyla videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan'ın durumu çok kötü. Ermenistan alçak bir şekilde saldırıyor ifadesini kullandı. Kıymetli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Türkiye-Azerbaycan Dostluk Dernekleri Federasyonu Başkanı Yücel Artantaş, Ermenistan'ın işgal döneminde Kelbecer'de döşediği mayın patlaması sonucunda ikisi gazeteci olmak üzere üç Azerbaycan Türk'ünün hayatını kaybetmesine tepki gösterdi. Yaptığı açıklamasında Ermenistan her zaman olduğu gibi yine ahlaksızca savaşıyor ifadesini kullandı. Başkan yaptığı açıklamasında Ermenistan'ın işgal döneminde Kelbecer'e döşediği mayın patlaması Ermenistan'ın gerçek yüzünü bir kez daha ortaya koydu. Ermenistan'ın mayın haritasını vermemesi Azerbaycan'ın çok kötü bir duruma gitmesine sebep oluyor. Azerbaycan ordusu işgal altındaki toprakları kurtardıktan sonra Ermenistan'ın şehri boşaltmasıyla iyi bir niyetle verdiği sürede Ermenistan kalleşçe davranmış, yollara mayın döşemiştir. Ermenistan'a destek veren ülkelerin elinde mayın patlaması sonucunda hayatını kaybeden yüz yirmiden fazla masum insan kanı vardır, diyerek konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, Federasyon Başkanı üç Azerbaycan Türk'ünün şehit olmasından üzüntü duyduğunu dile getirirken şu ifadeleri kullandı. Azerbaycan halkına başsağlığı diliyorum. A B D ve Avrupa Birliği Ermenistan'a döşedikleri mayın haritasını vermesi için baskı yapmalıdır. Ermenistan öyle anlaşılıyor ki yenilgiyi çabuk unutmuştur. Azerbaycan ordusu gereken dersi vermeye hazırdır ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, şehit olan vatandaşlarımıza Yüce Mevla'dan rahmet diliyoruz. Allah bizleri şehitlerimizin şefaatine nail etsin.